Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an saat 11. Evet ve benim aslında şu an evden çıkmam gerekiyor. Fakat ben rimel sürmek istiyorum. Bir kere, bir tane. Uzun zamandır rimel sürmüyorum. Şu rimelimi süreyim. Nereye gideceğiz? Bugün eşim işe gitti. Bense bebişimi görmeye gideceğim. Neyse, rimelimi sürerken konuşayım sizinle. Keşke daha yakın. Aynam çok uzak. Yakın ayna almam lazım. Şöyle. Şunu da süreyim, size anlatayım. Bu arada sadece gözümün altına bir küçük kapatıcı sürdüm. Bir de rimel süreceğim. Çünkü maske takacağım için makyaj yapmaya gerek yok. Arkadaşlar kalktım. Bir şeyler atıştırdım. Midem pek almadı yine bu sabah. Sonra dedim kalk dişlerimi fırçalayayım. Sonra hazırlanmaya başlayayım dedim. Üstümü giymiştim. Fırçaladım dişlerimi. Evet. Dişlerimi fırçaladım. Güzel. Bitirdim derken o yediğim bütün her şey geri çıktı. Bu herhalde değil öyle. Hamilelik sürecimin ikinci böyle çıkartması. Diğeri de aynı. Diğeri de çok kötüydü. Bu da çok kötü. Arkası geliyor. Durmak bilmiyor. Mideniz sırtınıza yapışıyor böyle. Bir de yani anladınız siz beni. Çünkü zaten hani kusmak, istifra, kusmak iyi değil. Yani benim için hiç iyi bir şey değil. Çünkü tamam evet mide rahatlıyor fakat ama yani o mide rahatlaması için de böyle çok kötü oluyorsun. Ay, neyse bu kadar yeter. Çünkü çıkmam lazım evden. Yavaş yavaş anca gideceğim. Şu an midem boş ama hiçbir şekilde ne açlık ne bir şey, hiçbir şey hissetmiyorum. Bakalım ne olacak. Hava da böyle bir garip bir hava. Yağacak mı, açacak mı belli değil. Şu an güneş var gibi ama daha demin yağmur havası vardı. Bayağıdır rimel sürmüyorum ya, nasıl süreceğimi unutmuşum.
Her yerime bulaştırdım. Dudağımı bir küçük nemlendireyim de. Neyse bu kadar yeter. Ve çıkalım. Aynen. Parfüm sıksam o kadar korkuyorum ki parfüm sıkmaya. <clears throat> En <clears throat> sevdiğim bir parfümüm var. Sesim yok. <clears throat> Onu gerçekten korkuyorum ki nefret edeceğim diye kokusundan. O yüzden sıkmıyorum. Ama bir küçük sıkabilirim gibi ya. Acaba. Neyse montumu giyince sıkarım. Neyse görüşürüz, hadi bakalım. Arkadaşlar ben hazırlandım. Şu yeşil bir yağmurluğum vardı. Onu giydim. Çünkü hava ne çok iyi ne çok kötü. O yüzden hemen bir kulaklığımı aldım. Şimdi evden çıkıyorum. Görüşürüz. Biraz geç kaldım. Hadi bay bay. Arkadaşlar ben yine <laughs> kaldığım yerden devam ediyorum. Karnım şu an inanılmaz acıktı. Çünkü giderken bütün öp diyediklerimi çıkarttığım için biraz açım. Hemen gidip bir şeyler yiyeceğim. Hemen normalde hep bir hafta, bir hafta, bir hafta gidiyordum. Şimdi 2 hafta oldu. Artık 21'inde gideceğim İnşallah. Bebişim de burada. Bakar mısınız şurada? Bakın. Büyümüş. Bayağı bir büyümüş. Şu en üstte kalbini dinledim. Dinledik. Tek dinledim. Bugün tek gittim. Eşim bugün maalesef işteydi. İlk defa onsuz gittim bir de. Sırtım bayağı bir terledi ama hava yağmur atıyordu falan filan. Neyse. Böyle ilacım bir 7 günlük falan kalmıştı. O yüzden tekrar aldım. Doktor şey dedi. Zaten o kutudan bir tane daha kullanacaksın. Ondan sonra bir isim söyledi. O ilaca başlayacağız dedi. Alayım mı dedim. Al dedi. Çünkü kullanacağız zaten. Hani 2 haftada olduğu için bir hafta boşluk bırakmadan. Başka söyleyeceğim bir şey şu anda yok. Hemen bunun arkasına bebişimin kalp atışını koyarım. Ya da evet arkasına koyarım. Büyük bir ihtimalle. Öyle şimdilik. Hadi bakalım. <laughs>
Gördüm. Gördüklerimi anlatmaya çalışayım.
Tamam.
Bu top gibi gördüğüm yer rahim.
Hı hı.
Bu yüz yuvarlak gördüğüm yer kese.
Hı hı.
Kese büyüyor. Ölçtüğüm zaman yaklaşık 4 santimetreye yakın çapta bir kesenin içerisinde gebelik büyüyor. Kesenin çapını 39 milimetre uzunluğunda ölçtüm. Gayet iyi. Kesenin içerisinde bu yolk kesesi, embriyoyu besleyen kese.
Hı hı.
Onun üstünde de şu pirince benzeyen parlak gördüğümüz bu bebek embriyo.
Hı hı.
Bir kutu burası, diğer kutu da burası.
Hı hı.
Neredeyse 13 milimetre olmuş. 7 hafta 4 gün iriliğinde. Hızlı bir şekilde büyüyor.
Hı hı.
Burada zoomlayalım biraz. Kalbini gözümüzle görüyoruz.
Evet.
Şimdi dinletelim. Gayet güzel kalbi. Oldukça hızlı. 149 hızında atıyor. Bizim kalbimiz 70 hızında. Embriyonun kalbi bu hızda atıyor.
Wow.
Normal. Bakıyorum kesenin altında herhangi bir kanama, olumsuz bir durum yok. O eski gördüğüm bak aynen duruyor.
Evet.
Onda bir artış yok.
Hı hı.
Demek ki yeni bir kanama olmamış.
Hı hı.
Eski tutunma kanaması görüyoruz. Tekrar.
Arkadaşlar ben yatıyorum da çok uykum geldi fakat uyumayacağım. Uyumak istemiyorum. Şu an saat 4'ü 20 geçiyor zaten. Tam tatlı uyku saatleri aslında ama yok, uyumayacağım. Karnım yine biraz doyurduğum gibi ama yine aç gibi <laughs> ama hiçbir şey yemek istemiyorum. Sodam var, soda içiyorum. Aa, Esra'cığım başladı. Biraz da onu <laughs> izleyeyim. Ay bilmiyorum, o kadar farklı hissediyorum ki şu an midemi. Ah. Midem iyi değil ya. Bugün böyle bir biraz iyiyim, biraz değilim. Böyle bir tuhafım aslında. Bu arada şey söyleyeceğim ben size arkadaşlar. Bebek arabası var. Var. Babam almış. O gelecek. Aslında bugün gelmesi gerekiyordu da yarın gelir herhalde ya da diğer gün artık bilmiyorum. Kargoya verilmiş çünkü. Çok erken olduğunu biliyorum fakat şöyle bir şey oldu. Kolum ağrıdı bir saniye. Bunu zaten bebek arabası videosunu çekerken de söyleyeceğim ama burada da belirtmiş olayım.
Bak şunun sesini bir kısayım da. Şöyle biz annemle bakarken babana da at dedi. Ben çok kararsız kalmışım. Çünkü ben şimdiki moda var ya bebek arabaları, o puseti çıkar diğer puseti tak falan, onlardan almadım. İstemedim. Çünkü çok kaba geliyor bana. Evet güzel ama bana kaba geliyor. Neyse ondan sonra öyle bakarken annemle tamam dedik, rengini falan da kararlaştık. Bu olsun, babana at dedi. Öyle babama attım. Ertesi gün de babam şey yapmış. Resmini atmış bana. Siparişiniz onaylandı diye. Dedim iyi güzel. <laughs> Zaten bütün detaylarını yarın gelirse tabii. Artık ne zaman gelirse çekeceğim. O zaman söyleyeceğim. Yani bebişimizin, ya bizim diyorum ki bizim bile arabamız yokken, ah, bakayım. Bizim diyorum arabamız yokken bebişimizin de arabası oldu. Ay olsun ama. Ay umduğumuzu bulalım da böyle hayaller hayatlar olmasın. Uf, karnım da bir tuhaf ya. Ne yapacağım? İftara da ne yapacağım? Hiç bilmiyorum. Şu yattığım yerden önüme yemeği getirsinler, <laughs> götürsünler. Başka hiçbir şey istemiyorum. Aa, bunlar buluşmuş. <laughs> Neyse. Konuşuyorlar. Merak ederim ben şimdi. Ne diyeceğim? Bu neyse kapatayım arkadaşlar. Sizi de çok boğmayayım ben en iyisi. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Videolarım evet atamıyorum artık. Her gün bir video atamıyorum. Çekemiyorum çünkü. Ya da çektim mi editleyemiyorum. Kötü oluyorum. Ondan sonra bazı insanlar, bazı kendini bilmez olan insanlar bazı saçma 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 sapan yorumlar yapıyor. Hiç umurumda değil. İnanın hiç umurumda değil. Çünkü kimse dört dörtlük yaratılmamış bu dünyada. Ne ben ne o insanlar. O insanlar sadece klavye delikanlıları. Konuşmaya bile karışıyorlar yani, düşünün. Ben bu tarzda konuşuyorum. Bu şekilde cümlelerimi kullanıyorum. Ya, böyle hani aman senin o kelime biri şuna şu kelimeyi öğretsin, biri buna bu kelimeyi. Bir kere karşınızda derken o kişiye söylüyorum bunu. Hani senin kankin yok. Hani şuna buna ona diye konuşamazsın. Benim laflarıma da takılan insanlar var.
İnanın ama böyle var ya, umurumun umurunda bile değil. Hiç umurumda değil. Çünkü o kişiler bir telefon başında, bilgisayar başında ya da televizyon başından hiçbir zaman, hiçbir zaman kalkıp yürüyemeyecek olan insanlar. Hayallerini belki de gerçekleştiremeyecek olan insanlar. Çünkü ben mesela hayatım dediğim şu YouTube kanalımı açana kadar o kadar video izledim. Evet, bazen kendi yorumumu kendi içimde yaptım. Fakat hiçbir şekilde hiçbir insanın videosunun altına ay öyle, ay bunu böyle demişsin, ay bunu şöyle demişsin diye hiçbir yorum yapmadım. Çünkü bu benim şeyime, insanlığıma, bu benim kişiliğime olan bir şeydi. Kendime saygımdı aslında. Ama o kadar insan görüyorum ki ya beni bırakın başka videoların altına inanılmaz saçma şeyler yazan insanları bile görüyorum. Ve ya gerçekten mi diyorum? Yani gerçekten mi? Hani böyle insan nasıl olabilir diyorum. Maalesef ki hayatlarımızda böyle insanlar var. Çok üzgünüm. Ama yapacak da bir şey yok. Hani yarını düşünmeden konuşan insanlar var ki bence yarınınızı düşünün ve konuşun. Hiçbir insanı da yargılamayın, hiçbir insanı da kınamayın. Hatta şöyle bir şey, kınanan zaten kınandığı gibi olur. Başına her şey gelir. Yargılamayın da bugün hani ne oldum değil ne olacağım demeniz gerekiyor. Öncelikle bugün iyisinizdir, yarın kötü olursunuz ki bu hepimiz için geçerli. Bu sadece evet sizin için geçerli değil. Fakat kendinize daha dikkat etmek zorundasınız. <sighs> Ben elimden geldiği kadar her şeyle dikkat etmeye çalışıyorum. Ve evet, bu esnada ki ben o kadar videolarımda birçok şey kesip atabilirdim ki atmıyorum. Aha dilim sürçtü yapıyorum, geçiyorum. Hani onu videolarda da gösteriyorum. Bu benim kendi samimiyetimdir. Ama bunu ay biri şuna şunu öğrensin, ay biri bana bunu öğrensin deyip de bir şey olamıyorsunuz. O üç kelime var ya, ondan olamıyor insanlar. Karşıdan karşıya konuşmak kolay, güzel. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Değil mi? Böyle bir şey vardı. Şimdi buna da laf bulurlar. Neyse arkadaşlar, döktüm içime. Pek de dökmedim. Aslında konuşacak çok şeyim var. Bir gün bunları da konuşuruz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayınız. Sorularınız olursa ki bu epilasyonla ilgili çok soru geliyor bana aslında. Onların hepsini de gördüğüm kadarıyla, elimden geldiği kadarıyla da cevaplamaya çalışıyorum. Yazın, Instagram'dan yazın. Buradan yazın. Görüşürüz yine. Tamam? Hoşça kalın.